Bugün birazcık hem sizlerin iyi ve güvende olma halini konuşalım isteriz. İyi olmak deyince hani kendinizi şurada iyi hissediyorum dediğiniz yerler var mı? Evinizde olabilir, okulda, sokakta olabilir. Ne olunca kendinizi rahat ve iyi, güvende hissediyorsunuz? Kim başlamak ister?
Bence.
Tuana Selin başlasın.
Öncelikle, hani, tabii ki ilk aklıma gelen evim oluyor. Yani odam, kendimin, hani, sahip olduğum, her zaman vakit geçirdiğim eşyalarım. Onun dışında mesela benim, hani, hobim olan bale, bale kursum, hani, oradaki arkadaşlarımın yanında, oradaki şeyde çok rahat hissediyorum kendimi.
Öyle yapıyorsun.
Şöyle sevdiğim insanların veya güvende yanında olduğum zaman güvende hissettiğim insanların yanında olunca veya bazen tek başıma olunca güzel oluyor. Yani öyle daha rahat hissedebiliyorum kendimi.
Şimdi mesela sen buraya bu yayına katılmak için uzunca bir mesafeden geldin ve aslında bir taşıt da kullandın. Orada güvende miydin? Mesela ben onu merak ettiğim için sadece soruyorum. Kendini rahat ve güvende hissettin mi?
Hissettim yani
Hep yaptığın için mi?
hep yaptım.
Kullandığın, alıştığın bir yer oldu
Genelde evet alışkınım genelde kullanıyorum toplu taşımayı. Yani güvendeydim yani. Güvende hissettim kendimi.
dersin. Etrafında ne olsa kendini, hah burası güzel ve güvende bir yer dersin.
Ben mesela ormanlık alanlar, hani, böyle ağaç, hani, çimen, çayır, öyle şeylerde, hani, hoşuma gider. Öyle şeylerde genelde mutlu olurum. Onun dışında, bir manzara, hani.
Bakacak bir yer olsun.
Evet, evet.
Önün açık olsun.
Yani öyle çok kapalı şey alanlarda genelde şey oluyorum ama açık alanlar gerçekten mutlu hissettiriyor beni, iyi hissediyorum.
Sahil kenarları mesela denizin yanında böyle güzel olur öyle mesela bir yer olsa. İnsanlardan çok fazla yakın olmasın insanlara.
Mesafe olsun insanlar arasında istiyorsun.
Evet, mesafe olsun.
Kalabalığı çok sevmiyoruz galiba ikimiz de.
Ya, seviyorum ama bazen çok kalabalık olunca yani pek güzel olmuyor.
Okullar güvenli yerler mi?
Gayet. Bence, hani, güvenli yerler, hani, gerek, hani, sınıfın içinde, koridorda, bahçede gerçekten, hani, o şeyi sağlıyorlar bence.
Güvenli.
Hem güvende hissediyorsun.
Barkıncığım sence? Herkes dikkat ediyor.
Evet.
Birbirine de dikkat ediyor. Güvenli ol.
Evet, dikkat edildiği zaman gayet güvenli yerler her yer. Ya, okul da öyle. Güvenilir bence yani güvenli yerler.
Sokakta nerelerden böyle geçerken kendinizi biraz tedirgin hissettiğiniz oluyor mu? Veya kaldırım değiştirme hissettiğiniz. Bunlar mesela metro tünelleri de olabilir, alt geçitler vesaire yerler de olabilir.
Ben, hani, normalde yalnız, hani, böyle, huzurlu yerleri tercih etmeme rağmen İstanbul, yani, böyle büyük şehirlerde mesela ben Kalabalık yolları daha çok, hani, kendimi şey hissediyorum, daha özgüvenli hissediyorum. Mesela çok, hani, tenha böyle yerlerde ister istemez böyle bir şey oluyor içimde. Hani, oradan gitmeyeyim de yolu uzatayım daha şey.
Böyle tenha yerlerde karanlık olduğu zaman oralardan biraz çekiniyorum yani normal olarak bence. Bir de kalabalıkta yani yürümek de güzel oluyor. Oradan yani etrafında insanların olması güven veriyor kalabalık sokaklardan giderken.
Bizim sokağımızın altında böyle, çok, böyle tatil yeriymiş gibi böyle şey bir sokak var. Hani, böyle hem kahvaltıcıların olduğu fırın.
Biliyorum orayı.
Orada çok, hani, şey hissediyorum kendimi, tamamen, hani, böyle rahat, hiç böyle içimde şey bir şey olmadan ve çok mutlu hissediyorum kendimi orada. Genelde, hani, insanların hem böyle birbirini tanıması daha çok böyle esnaf şey ilişkisi var. Hani, daha hoşuma gidiyor öyle. Yani daha mutlu hissediyorum. Muhtemelen araba geçmemesiyle falan kaynaklıdır.
Alakası var ama daha rahat, güvende hissettiğiniz bir yer doğal olarak insanların bir arada olduğu bir yer.
Evet. Evet.
Ya bizim arkadaşlarımla top oynadığımız bir yer var mesela. Oradan geçerken kimi zaman tek başıma olduğum zaman oraya bakıp oradan giderken hayal kuruyorum mesela oraya şey yapıp güzel hayaller kuruyorum. Oradan geçerken mutlu oluyorum yani öyle.
Kafeye gittiniz, bir şey gördünüz ve bu sizi rahatsız etti. Ne olabilir orada?
Yüksek ses.
Yüksek ses.
Evet.
Yüksek ses, müzik de buna dahil.
Hani, yok müzik değil.
Bağıra bağıra konuşan insanlar.
Evet, hani, telefon böyle agresif agresif onlar mesela ya da, şey olabilir, sesini yükselterek, hani, normalde sohbet ederken, hani, belirli bir gülüşme, hani, o ses tamam ama mesela gereğinden fazla yükselterek ya ben oradan bir, hani, çıkma şeyine geçerim. Aklımda bir o soru işareti kalır.
Barkıncığım senin var mı?
Ya çok kalabalık olduğu zaman pek güzel olmuyor. Ya ben pek kalabalıkta öyle mesela sevmiyorum. Biraz daha az insanın olduğu yerde, kafelerde mesela çok kalabalık olduğu zaman dediği gibi çok fazla ses, evet yani ses kirliliği oluyor.